Kendine has tavırlarıyla gündemden düşmeyen Kadir Ezildi, Eser Yenenler'in YouTube kanalında sunduğu Linç programına konuk olarak hakkında merak edilenlere yanıt verdi. Temizlik yapmaya olan tutkusuyla tanınan Ezildi, temizliğin çocukluğundaki yerini şu sözlerle anlattı: "Temizlik çocukluğumda şöyle vardı. Odamın dizaynını çok severdim. Bir genç çocuk odası değil, yaşlı amca odası gibiydi. Ben çünkü dizilerle yaşayan biriydim. Dizilere göre konsept veriyordum odama." Eser Yenenler'in temizlik meselesine bu kadar takıntılı olduğunu duyunca dürtelim, pisletelim şeklinde şeyler oluyor mu sorusuna insanların sokakta ona dokunabilir miyim diye sorup dokunduğunu belirten Ezildi, bu konuda takıntısı olmadığını söyledi. Bir dönem kedi beslediğinden de bahseden Ezildi, kediyi kendi kurallarına göre beslediği günleri şöyle anlattı. "Kardeşim aldı getirdi. Acıdım, Allah korkusuna aldım. Çok da güzel baktım ama hayvan artık benden ne kadar memnundu bilmiyorum. Bütün gün taranıyor, patileri siliniyor, musluğun altında yıkıyorum. Annem diyor ki, sanki bu kedi sokakta daha rahattı. Biz diyor bunu aldık ama sevap mı işledik günah mı işledik bilmiyorum." Yenenlerin, internetteki kötü yorumlarla nasıl baş ediyorsun sorusuna ise Ezildi, ilk başlarda psikolojisinin çok bozulduğunu belirterek yanıt verdi. "İlk zamanlar psikolojim çok bozuldu. Ben bir de kavga seven bir insanım. Adamın ağzını yırtacağım şimdi, o bana bir şey dedi ya bir cevap vereceğim adamı bulamıyorum. Çok DM'den kavga etmişliğim var. Sonra dedim bu böyle gitmeyecek çünkü benim ünüm artıyor. Sonra oturdum böyle ünlülere baktım sadece ben mi gömülüyorum diye. Aa, milletin ağzına tükürüyorlar, yine benimki iyiymiş." Sözleriyle Kadir Ezildi programı izleyenleri böyle güldürdü.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.